Rani, sen tepsiyi bana ver. Çekil. Ne? Benden ne istiyorsun? Ha? Af mı dileyim? Yalvarayım mı sana? Ne yapayım? Senin yüzünden eniştemle kavga ettim zaten. Burada kraliçe gibisin. İnsanlar senin için deli divane oluyor. Sense surat asıyor. Dinle. Söyle hadi. Senin kadar saygı gören başkası var mı?
Saygı falan istemiyorum. Neden evime gidemiyorum? Bu insanlarla yaşamak istemiyorum.
Neden? Neden izin vereyim? Seni kaçırmadım ki ben. Alınıp satılan bir şey de değilsin. Anlamıyor musun? Dinle Rani. Seninle geleneklere uygun şekilde evlendim ve sonsuza kadar seninle yaşamaya yemin ettim. Burada benimle birlikte yaşaman gerek. Sorunun varsa söyle. Hemen çözelim. Dinle Rani, ben seni seviyorum. İstersen bütün bombayı buraya getiririm ama beni bırakıp bombaya gitmene izin vermem. Dinle. Sana daha önce de söyledim. Aç kalman sağlığın için iyi değil. Hadi. İşte. Ye bunu. Al. Ye. Benim için ye lütfen.
Yemeyeceğim. Hasta olmak da umurumda değil. Ölürüm öyle mi? Öyle olsun.
Sen bana mı kızıyorsun? Bana mı? Sana öyle bir vururum ki...
Ne oldu? Neden durdun? Tek yapabildiğim bu. İnsanlara vurmak. Sen vahşi bir adamsın. Vur hadi. Neden durdun? Vursana.
Eğer başka biri olsaydın seni susturmasını çok iyi bilirdim ben. Demek istediğim de bu işte. Ben sana bunu yapamam. Seni seviyorum. Bırak vurmayı, sana bağıramam bile ben. Sense beni dinlemeyi reddediyor.
<laughs>
Çok kalpsizsin. Elimi tuttun ve bana nasıl sevileceğini öğrettin. Evlilik kolyesinin önemini açıkladın bana. Sindur ne demek?
Bu dünyadaki en güzel renk Sindur'un rengidir. Bu yüzden bu renk kullanılır.
Ayı ve yıldızları benimle seyrettin. Beni hiç terk etmeyeceğine söz verdin. Bana insanlığı öğrettin. Şimdi tam da insan olmuşken bana vahşi diyorsun ve gitmeyi planlıyorsun. Neden? Ben sıkıldığında atacağım bir oyuncak değilim. Rani, beni dikkatlice dinle, tamam mı? Kaçıp beni yalnız bırakamazsın. Daima benimle kalmak zorundasın. Beni sevmek zorundasın. Çünkü ben seni canımdan çok seviyorum Rani. Anladın mı? Dinle. Bugün seninle kalamam. Sen buranın kraliçesi kabul edildin. Yarın törenden sonra çift olarak kalmaya başlayacağız.
Ne töreni?
İlişkimiz için kutlama yapılacak. Anlamadın mı? Üst düzey insanlar yarın burada olacak. O zaman bir koyun kurban edeceğiz.
Koyun mu? Kurban mı dedi? Hepsi <laughs> ilişkimizi kutlamak için mi?
Evet. Neden? Korkmana gerek yok Rani. Hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece keçinin alnına kırmızı boya sürüp kurban edeceksin, o kadar. Gereksiz yere korkuyorsun. Yemeği de devirdin zaten. Sana yenisini göndereceğim. Ye. Yarın gücünün yerinde olması gerekiyor. Tamam mı? İyi geceler.
Kusum, Rani'ye yemek ver. Karnı çok aç.
Yarın ne olacak bilmiyorum. Ama bir hayvan kurban edilecek. Bunun olmasına asla izin vermem.